Arkadaşlar merhabalar. Bugün kuzenimle birlikte PlayStation oynuyoruz.
Biz de tuvalete girecekti ya.
Video çek.
Sus lan. Yok, girmeyeceğiz.
Minecraft'a giriyorum.
Ya hadi.
Hadi giriyoruz. Tam gözüküyor ha, uyumlu oldu.
Benim bu kolu ben almıştım.
Cadılar Bayramı'na mı girelim? Cadılar Bayramı.
Bence ev inşa edelim.
Hı hı.
Yaratıcılık moduna gidelim. Senden bir güzel ev inşa edelim. Arkadaşlarımız da mekanizmayı görsün. Tamam diyelim. Otomatik kay.
Ama bas, basabilirsin.
Ya of.
Lazım mı?
Sıkmaz.
Çık, ellemeyin. Tamam, devam ediyoruz.
Alpars nerede? Ekmek alacaktı o.
Anne, an kanka annen nereden çıktı?
Nereden bileyim? Yeni dünya. Yaratıcılık uzun mu olsun? Aşırı düz. Sonra gelmeyen kolaya gelsin.
Giriş yapayım mı?
Birazcık şuradan yapalım.
Ay.
Keşke oynamasaydım, pişman oldum.
Hmm, videoda bozulsun. Tahta bastım.
Sonra gelmeyen kolaya gelsin.
Turuncu yok diyor ama var.
Eymen. Popon temiz mi? Metan çocuğun poposunu kontrol et.
Hı. Tamam.
Sandalyeye oturuyor.
Evet.
Çamurluysa ka- oturmayın. Üstünüzü değiştirip de gelin. O yüzden diyorum.
Tamam, galiba ayarladım. Tamam, oldu galiba. Bakalım. Heh, oldu. Oldu galiba, evet oldu. Bak, yukarıdaki ekran benim arkadaşlar. Aşağıdaki ekran da kuzenimin.
Kuzenim.
Ya, ya.
Ne yapıyorsun?
Hadi, hadi yarışma yapacağız.
Dur. Ne yarışması?
Ev yarışması.
Tamam, ben başka bir yere gidiyorum.
Hayır, hayır, yak- yakın yapacağız, gel. Gel.
Hadi benden kopya çekersin sen.
Bak.
Ben mekanizma yapacağım için
Aa dur, kale yapalım. Kale, kale savaşı. Kale savaşı.
kale.
Dur, birinde obsidyen olacak, birinde de katman kayası, hadi.
Ben katman kayası mıyım?
Hayır hayır, öyle değil. Şimdi e, yarışma yapacağız, tamam mı?
Ben sonra istediğim
Onu bak şey yapacağız bak. İçine bir kağıt koyacağız, tamam mı? Hangisi ona gelirse o şey olacak.
ben eşyalarımı seçiyorum.
Bekle.
Tamam.
Ben eşyalarımı sileceğim.
Neyse sen obsidyen. Hadi. Ne kadar büyük yapıyorsan yap.
Dur eşya. Ne?
Şey yok, tamam mı? Hadi.
Hani mi kart seçecektik?
Ne, öyle yapmayalım, bırak.
Ben küçük yapacağım kale.
Ben üç katlı yapacağım.
Abi o kadar büyük mü olur? Şimdi
Arkadaşlar böyle yapmak zorundayım.
ben şu an envanterimi mi sildim?
Hı.
Yok.
Oğlum ben bunu nasıl yapayım ya? Çok uzun olacak.
Vallahi benimki de bu kadar iyi olacak.
Ben şimdi ikinci katımı ayarladım.
Ne?
İkinci katımı ayarladım.
İkinci mi?
Oğlum daha o şeyler var ya.
Küçük olsun daha işe gerekli. Aslında benimki uzun olacak kankam. Ve seni oksijenle dayanacağım. Ben oksijen.
Öyle yok, öyle yok, öyle yok.
Ne?
Normal taştan yapacağım. Ben bu taşı seç seçtim.
Hayır, ben alt kısım alt kısımlarını yapıyorum.
Hayır öyle yok, öyle yok, bana ne? Hayır hayır öyle olmaz, bana ne Eymen?
Oğlum, oğlum.
Eymen öyle olmaz diyorum, yok.
Oğlum geriye mi yap? Kır.
Aaaa!
Geri mi kırma?
Yok bana ne?
O zaman oynamıyorum.
Tamam oynama, çık.
Oğlum bence birbirimize oğlum savaş yapmayalım.
Ya hayır hayır öyle olmaz. Tamam sen bilirsin. İstediğin gibi yap, bana ne? Eymen ben seninkini kırdım. Ama sen ila yaptığın için bu taştan yapacağım.
Bir tane kırıyorum.
Bir tane kır. Kır.
Ne ara yaptın? Hileli şey kullansana.
Oğlum sen de benim takım
Hileli balta.
yapamıyorum ki ben öyle.
Var ha.
Eymen gel de bana yardım et. İkimizin olsun gel. Alo ikimizin olsun.
Hangi blok?
Blok işte oğlum.
Aşağıda bu blok. Bu sarmaşık.
Heh, o.
Bu.
Hı hı. Sen öbür tarafı yap.
Üçüncü.
Öbür tarafı yap, öbür.
Dört. Dört.
Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Bak şöyle yapacaksın.
He böyle yan.
Yan, yana doğru gideceksin şöyle. Dur.
Üç mü?
Böyle bak. Böyle yana gideceksin, tamam mı? Böyle yapacaksın sen. Peki. Benim işim. Ben de yana gideyim artık. Yok ben yukarı. Ben daha yükselteceğim bunu.
Buradan giriş yapacağız ya kalemize.
Girişi sonra yaparız.
Vallahi çok güzel ya.
İçini sakın boş bırakma.
Şöyle mi gideceğiz?
Ha?
Şimdi böyle yan. Böyle düz değil değil mi?
Eymen sen bana ya da yardım et. Bunu daha da yükselteceğiz, gel. Yükselt. Benim taraftan değil, şuradan. Tamam. Hadi tekrar.
Tamam yükseltiyoruz.
Ya benimki de bit bit bitmedi ya. Heh. Bu kadar yüksek yeter mi ya? Yeter.
Yetmez abi, bir kat daha yapalım. Burayı da yapalım mısın?
Hı hı. Bakalım mı oğlum şurada?
Ne? Yaklaşmışsın bana.
Yüksek oldu bayağı bir de.
Ama buradan bizi hiç kimse öldüremez. İçine köy de yapalım. İçine köylüler.
İçine
Atom bombasıyla yağdırırım buraya. Alevli toplar.
tamam. Oğlum birazcık yüksek oldu dedim de. Eh işte bak. Bak. Olmuş bence de, gel. Oğlum bir de ne kalın lan. Bak buraya şey yapacağız, tamam mı?
Kale.
Ha şöyle burada okçu olacak.
Ama yükseltelim şu kaleyi.
Böyle gidip. Burada okçu ol- olacak, tamam mı?
Ben de diğer tarafa yapalım. Ortaya da yapalım.
Ortaya yapmaya gerek yok. Lan nasıldı?
Dur.
Bir de oğlum çık, çıkma yeri yapacağız daha. Hadi devam.
Şuraları kapat bence.
Hadi devam devam.
Bak şuraları.
Onları kapatma. Boş dursun bırak.
Tamam en son yaparız. Or teker teker mi ekleyeceğiz?
Hadi. Bu kadar yeter mi lan ya?
Üçlerli mi?
Biraz daha yapalım. Hemen bu kadar yeter. Şu uzunluk yeter, tamam mı?
Kaç blok o?
Dur bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Şimdi ben de
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedidesin.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Ondan sonra kalenin içini başla, içini yapmaya başlayacağız.
yirmi birdi değil mi?
Hı hı.
Çık inek. Çık lan.
Yürü git ya.
yirmi iki.
İçini sonradan yaparım ben. Oğlum bizimki az önce yaptık ya, niye zordu? Çok mu uzun diye acaba?
Evet. Çok.
Bunlar biraz kısa oldu. Ama bir şey olmaz.
Ben ikiye kadar çıktım. Güneş batıyor. Güneş batıyor kanka.
Basın bir şey olmaz.
Tamam ben bitirdim. Hadi yatalım oğlum. Sen daha bir...
Dur.
Oğlum sen daha bitirmemişsin bile. Bak.
Aa, evet kalmışım.
Neyse ben de yatak alayım.
Oh.
Bensiz uyuyamıyorsun bu arada.
Hadi hadi hadi.
Oğlum işte normal yatak al.
Au. La yatağa atıyorum. Galiba ben sana getiririm.
Envanterim ne demek?
Oğlum sen alana kadar akşam olacak. Al. Koydum önüye. Ben olmazsam. Ee, hiçbir şey.
Oh. Kır yatağı işe devam.
Lan. Tamam. Tamam benimkisi bitti.
Zıplamıyor.
Benimkisi bitti. Oğlum seninkisi niye bitmedi?
Çok zor.
Oğlum daha bir şey bitirmemiş.
Oğlum çok zor. Böyle zıplaya zıplaya yapmak.
Ben buradan yardım edeyim sana. Oğlum sen yirmi bir yapmamışsın ki. Dur sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Dur ya, kafam karıştı. İh. Dur. bir. bir. Dur lan. Heh. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Ha, tamam doğruymuş.
Yardım et. Buranın hayvanat bahçesi olsun bence.
Yo.
Yok ya. Buraya hayvanlara vermeyiz. Buraya bir askeri alan yapıyoruz.
Hayır. Evler olacak içinde aynı.
Ender mi?
İçinde aynı şeyler olacak ya, evler.
Kanka biz buraya efsanevi yapalım.
İkili blok yeter buraya ya.
Tamam.
İkili blok yeter.
Çok uzun sürüyor üçlü.
Yeter ya böyle.
Oğlum üçlüyü boş ver.
İkili blok olsun yeter burası.
Üçlü çünkü çok zor.
Evet.
Ben burada uğraşıyorum, sen orada uğraşıyorsun. Nasıl yapacağız kalenin şeyini?
Eymen.
E burası kapı tarafı olsun bence.
Hayır.
Burası kapı. Hayır hayır. Burası buradan girecekler. Tamam.
Tamam. Oğlum şöyle şey ekleyelim. Bunun içi neden boş? Aa bak bur Aa kaldım burada.
Ne?
Burada kaldım.
Nerede kaldı? E uçabiliyorsun ya.
<laughs> Çıkamıyorum. Zıplıyorum, zıplayamıyorum. Bu kadar basit. Ne ara yaklaştım lan ben? Tıkır tıkır ses geliyor koldan. Buraya atom.
Yeter bu kadar oğlum bence.
Ne?
Bence bu kadar yeter.
Tamam ben daha bitirmedim.
Tamam.
Buradan askerler. Oğlum bura kapı olsun bence.
Lan sen orayı mı bitiremedin? Hadi oğlum ya birazcık hızlı. Tamam şuraya yapalım işte. Açalım şöyle şuraya. İki katlıymış.
Büyük bir kapı olsun.
Büyük kapı zaten. Kapıyı nasıl kapatacağız? O sıkıntı.
Mekanizma yaparız. Mekanizma yapalım yeter ya.
Hadi ev yapmaya başlayalım.
Mekanizma.
Ev yapmaya başlayalım dedim.
E mekanizmaya sor mu?
Alo sana bir şey diyorum. Ev yapmaya başlayalım dedim.
Tamam ben daha bitirmedim.
Ben tuğladan yapalım bence.
Bende tuğla var. Ben tuğla aldım.
Ben okul yapacağım.
Ne?
Okul.
Oo.
E o ne oldu?
Çok yapabilir misin?
Aha yapabilirim.
Kendine güveniyorsun.
Sen de şey bir sınıf. İşte.
Kanka ana Abbas'ın anneannesi senin anneannen Abbas'a ne diyor?
Ha. Hı?
Sen, senin anneannen Abbas'a ne diyor?
Şimşek.
O şimşek hızında mı?
Hı hı.
Hayır, şimşek hızında değil. Şimşek de değil. Evet. Ne için? Yardım.
Hadi sen de ev yap. Eymen sen buraya...
Yardım.
Eymen sen bana yardım değil. Sen kendin ev yap, ev, ev.
Şura, şurayı da kırdım. Kapağını.
Sen kap...
Ben karargah yapayım.
Sen ev yap, ev. Ev yap.
Karargah.
Tamam.
Karargah yapayım.
O ne ya?
O askerlerin e, ıı, askerler burada yatacak.
Sığınacak.
Askerler burada yatması gerekiyor.
Oğlum gerek yok.
Var.
Yok.
Oğlum boş ver ya, artık uğraşacağız.
Ya, ya bırak oğlum ya.
Tamam oğlum, ev yapıyorum. Kırılmıyor ama.
Ev yap.
Oksijenden yapıyorum.
Ya oğlum bırak bırak yapma ondan.
Artık gitti.
Ya Eymen yapma.
Oğlum tekrar mı kırayım?
Kır.
Oğlum neden? Asker biz şu an ne yapıyoruz? Askeri alan yapmıyor.
Askeri alan değil şimdi.
En son mu yapacağız bunları?
Evet.
En önce yapsak daha iyi.
Abbas seni ben döveceğim.
Çık çık.
Acaba kaç dakikadır oynuyoruz?
Ben şöyle şeyden yapayım mı? Yapayım mı bundan?
Hayır. <clears throat> Dur.
Ama adı neydi o?
Şu an benim kafamı karıştırmayın ben.
Sütün kar blok.
Neyse dur. <clears throat>
Okul iyi gidiyor mu?
Hı hı, iyi gidiyor.
Çok kötü gidiyorsa sen sevinmem.
Aha, öğrenci geldi okula.
Vallahi de.
Bak. İnek.
<laughs> Okula öğrenci geldi.
Direkt gelmiş ya.
Çift.
Çok komik oğlum.
Ha, komik.
Vallahi.
Tamam yeter oğlum.
Bunların altını kıracağım.
Benim ev iyi gidiyor. Biz proyuz değil mi? Ben pro muyum Mete?
Ne yapıyorsun?
Ben ma ma PlayStation Minecraft'ta pro muyum?
Aa.
Abbas?
Aa.
Ben?
Hayır. Hiçbiriniz. Ben proyum bir tek.
Ben az en azından ben ev yapabiliyorum.
Evet, Alpası hiç.
Abbas sahil yapamıyor. Hani biz ev yapmıştık ya abi sahille. O, o hani biz şehir yapmıştık ya senden.
Hı hı.
O halen daha duruyor mu?
Eymen çok güzel yapıyorsun be abi.
Duruyor değil mi?
Ha, okulumuz hazır. Kapıyı kapatalım bu kadar.
Gel de bana yardım et.
Askeri alanı yapacağım şimdi. Askeri alan.
E ben yap. Ben neden yapmıyorum?
Askeri alan burada olacak. İlk önce buraya merdiven yapalım. Dur iki dakikaya geliyorum.
Eymen.
Ha, ha, ha.
Ha, ne? Nereye?
Video halen daha duruyor.
Ne?
Ama biz videoyla ilgilenmiyoruz.
Şey, buradan.
Arkadaşlar askeri alanımız bitmek üzere. Bence atalım.
Sen askeri alan yapsan bence. Ama obsidiyenden değil.
Tamam.
Senin kokun.
Neden yapayım?
Bir de direkt.
Tuğla.
Hayır.
Tuğla. Tuğla.
Yeşil yünle yap. Sen bence çadır yap, çadır.
Tamam, ilk önce uyuyalım.
Oğlum gece görüşü hiç al. Gel.
At bana.
Dur bekle. Gel.
Kaç?
Gel tamam. Kaç dakikalık? Nereden bak?
Şimdi değil oğlum. Sonra benim.
B B B B
Tam yaptım.
Bak burada dolaşabiliyoruz.
B B B B koka B B B.
Çadır mı yapayım yeşil yünden? Yeşil yün. Galiba şurada.
İrfan.
Yok.
İrfan.
Ne?
Birazcık da bana değil mi?
Hayır.
<laughs>
Aa.
Yeşil yün nerede?
Ha ha.
Yünler nerede? Yünler burada değil mi? Yünler burada değil mi Mete?
Oradadır. Oğlum bir blok eksik yapmışım ya.
Eh. Yeri.
Ve tabii ya çok pahalı.
Kankam.
Ah burası da mı öyle?
Yün yok. Burada yün buldum. Yeşil yün. Bak kanka.
Hı.
Şeyden yapıyorum ha.
Bebek
Yeşil beton tozu.
Tamam yap.
Çık benden blok bitti. Gece görüşüm bitmiş.
Öykürenler.
En son buraya ışıklar ekleyelim. Gece görüşü atsana.
Tek okulda ışık var.
Babası mı? Mete abi babası dedi.
Neredesin?
Yani baba dedi baba. Yani pipi dedi pipi.
Gece görüşü at.
Oğlum eksik bir şey mi yaptım ben?
Benim gece görüşüm yok.
Annenin.
Sen neden o kadar
Anlamadım ki ben bir şey.
gece görüşün gidiyor? Gitti. Bana da. Neredesin?
Oyun dondu, oyun oyun.
<laughs>
Aa!
Çok geldi. Tamam, geri alınıyor.
Oyunu kaydedelim ve çıkalım arkadaşlar. Hadi bu kadardı. Hadi bye.